Arkadaşlar bugün ikinci gün. Dün bayağı yorulduk. Ondan sonra dedim yarın gezerim geri kalanını. Zaten toplam 400 tane falan etkinlik var. Yani hepsine öyle gitme gibi bir şansım yok ama böyle en bilindik olanlara gidiyorum. Sabahtan da vize işlerim vardı. Onları bitirdim. Sonra tekerleğim patladı. Yani bisikletimin tekerleği. Sonra onu yaptırdım. Şimdi bir şeyler yemem gerekiyor. Bayılacağım yani açlıktan. Sonra gezmeye başlıyoruz. Pizza yediğim yer burası. Böyle içi var, bir de dış kısmı var ama böyle oturmalık yerler yok. Hani yiyorsun, direkt kalkıyorsun. Öyle bir yer. Pizzam bu şekilde. Kola ve yanına da su da aldım. Çevresi de böyle gözüküyor. Favori mekanlarımdan biri burası. Yani durmadan kendim olduğum zaman böyle yemeklerini burada yiyorum. Şimdi ilk yerimiz olan yere giriyoruz arkadaşlar. Burası Porsche'nin dizaynladığı etkinlik. Exhibition yani. Çok güzel bir 911 var. Çok iyi. Çevresi de böyle. Aslında Milano'da en sevdiğim özelliklerden biri, dışarıdan bakıyorsun böyle hiç arka bahçeleri yokmuş gibi gözüküyor. Ama içeri bir giriyorsun, yani arka bahçelere bir çıkıyorsun, o kadar güzeller ki. Ve bütün apartmanlarım var böyle. Mükemmel. Arkası da böyle gözüküyor. Arkadan da şöyle bir buhar atıyorlar. <laughs> 6 dakika sonra şov başlayacakmış. Ben de tam zamanında geldim yani bilmeden. Allah şovu da görüntüleyeceğiz. Yerimi aldım, bekliyorum.
Arkadaşlar şimdi böyle bir sergiye geldik. Netliyor mu? Netledi. Vallahi bir öncekini yani exhibition'ı çok hani böyle rastgele geldi yani. Çok iyi oldu ama. İçeride böyle farklı sandalyelerin tanıtıldığı bir alan var. Satranç masası. Bu arada satranç oynamayı çok severim. Küçükken hep oynuyordum. Hatta yarışmalara falan da katılıyordum ama artık katılamıyorum. Ve yani eskisi kadar da iyi olduğumu da düşünmüyorum. Ama olsun. Yani hobi olarak hala oynuyorum.
Papà Vincenzo con uno scatto rosso il telefono. Intanto nonna Lucia e mamma Giuliana si scrollano di dosso la loro premura e raddrizzano le spalle, in posa, pronte a vestire il ricordo con un grande sorriso. Intanto Vincenzo accende la fotocamera dello smartphone e lo appoggia stabile al vaso rosso che da anni si è aggiudicato un ruolo da protagonista in tavola. Giuliana ama riempire il centro tavola con rami di bacchi fioriti o fiori dal gambo lungo. La nonna Lucia, che è rimasta ai tempi dei quadri nel tinello con le nature morte alla Caravaggio, dice:
Arkadaşlar şu duvarlara bakar mısınız? Bütün duvarlar kütüphane. Yani burası herhalde kütüphaneymiş. Sergi alanına çevirmişler. Bakın. Üst kattan da böyle gözüküyor. Yani yukarı bir tane sandalye koymuşlar. Çok değişik olmuş. Komik. Burada da hala o kütüphane gibi olan yerler devam ediyor. Şimdi biraz daha yakından göstereceğim size. Yani o kadar böyle eskiler. Şu arabaya bakın, çok tatlı. Şimdi bir botanik parka gidecektim. Orada da böyle güzel bir şeyler yapmışlar. Abi tam kapısından gireceğim. Adam bana diyor ki burası çıkış. Dedim giriş neresi? Bana diyor ki 3 sokak ileride. Dalga mı geçiyorsun dedim ya. Çıkıştan girsek ne olacak? Normal park yani. Anlamadım ya. Şimdi buraya doğru gidiyorum yani. Adam bana 3 defa sola dön dedi ya. Bakalım. Daha birinci solumu dönemedim bu arada yani. Daha gidiyorum düz.
Bakalım kaç dakikaya varacağız. Bir de hava da çok sıcak yani, böyle bir nemli gibi bir hava var. Terledim. Sizle de hep böyle gözlüklü konuşuyorum ama gözlüksüz yani gözlerim yanar. Öyle olduğu için gözlük takıyorum. Yolda parka giderken böyle bir yere rastladım. Markayı da hiç duymadım. Yani hiçbir fikrim yok. Bakın böyle bir arabaymış. Ama ilk defa görüyorum yani. Tampon neden böyle? Tampon da bir garip. Burada da böyle bir eski model var. Eski modeli çok güzel duruyor da diğeri çok kötü. Arkadaşlar, o botanik bahçeye girmeye çalıştım ama olmadı. Tam böyle giriş kapısı üzerime kapandı. Böyle gidiyordum kapıya. Herhalde bugünlük ya da öğle arasına mı girdiler, ne oldu anlamadım. Kapandı, giremedim abi. Bir de böyle bir 10 dakika falan yürüdüm yani girişine gitmek için. Çok kötü oldu. Ama yani şöyle iyi bir yanı var. Bütün sokaklarda dolaşırken yani her yerde sergi olduğu için yani botanik bahçesine gideceğim derken iki tane sergiye girdim yani. Aradan çıkmış oldu. O açıdan iyi. Sonra Dior'un sergisine girmeye çalıştım ama full doluydu. Ondan dolayı pazar gününe rezervasyon yaptım. Pazar günü oraya gideceğim. Son gün yani Design Week'in. Bakalım yani orası bayağı kalabalıktır. Büyük ihtimal çok güzel. Şimdi nereye gittiğimi bilmiyorum. Gidince göreceğiz. Şu an Milano'nun en lüks caddelerinden birine geldik. Burada bir sürü ünlü marka var. Hatta bir Audi'nin de böyle bir yeni Q4'ün tanıtımı varmış burada. Şimdi burada kesin bir aktivite olur diye düşünüyorum. O yüzden geldim. Yani bir şey, yani herhangi bir etkinliği bildiğimden değil de kesin vardır dedim. Şimdi yürüyorum oraya doğru. Böyle Dior'un önü mesela. Burberry. Her şey var. Ama hala herhangi bir sergi bulamadım.
Yani dükkanların içinde böyle küçük küçük şeyler var ama yani çok hoşuma gitmedi açıkçası. Hani millet hani satın almaya gelsin diye birkaç bir şey koymuşlar. O tür şeyler var. Normalde burada çok güzel arabalar da oluyor da bugün yani yine var ama sayıları az. Normalde hani bildiğin showroom gibi oluyor. Dedim mi aslında evet. Güzel arabalar gelmeye başladı. <laughs> Yine Audi'nin çok güzel bir arabası. Ay dedim mi her yer S-kasa doldu. Şaka gibi. Tam benim dememi bekliyormuş. Böyle biraz size sokakları göstereyim dedim. Burada en sevdiğim şeylerden biri, insanlar çok bakımlı. Yani herkes kendine bakıyor, giyimine kuşamına dikkat ediyor. Çok hoşuma gidiyor. Mesela burada da Fendi'nin bir tane sergisini gördüm. Ona gireceğim. Girmeye çalışacağım bakalım. Randevu gerekiyor mu bilmiyorum. Yani direkt Fendi'nin ev dekorasyon şeyiymiş. Burası çok sessiz, ondan konuşamıyorum. Bir tırstım. Kimse konuşmayınca benim de konuşasım gelmiyor. Böyle tatlı tatlı küçük odalar var. Böyle bir kafesi var, çok güzel. İçerisi aşırı sessizdi. Ben de sessiz olma isteği duydum. Yani böyle bir garip hissettim. Ben de bir sessiz oldum yani. Ben anlamadım. Audi sponsor mu ne? Yani her yer Audi kaynıyor ve şey hani böyle showroom gibi. Bir tane böyle Louis Vuitton'un yaptığı küçük bir ev tasarımını gördüm şimdi. Çok aşırı değişik duruyor. Şuna bakın. Şimdi size planlarını göstereyim. Ben de daha önce hiç bakmadım yani. Sizle beraber göreceğim.
Böyle bir şeymiş. Çok küçük. Bir tane, iki oda var. Bir tane salon var. Sonra çok aşırı minik bir mutfak var. Bir tane de lavabo var. Böyle bir şeymiş. Şimdi arka tarafına gidelim. Orası anladığım kadarıyla böyle cam mekan ve içi gözüküyor olması lazım. İnsanlar bakıyor. Evet. Kim yansımadan size nasıl göstereceğim? Yansıyor ama. Bakalım. Böyle yapsam. Bu sadece tasarımmış yani. İçinde böyle bir ev tarzı bir şey yok. Hayal kırıklığına uğradım. Gerçekten minik ev tasarlamışlar zannettim. Kötü oldu. Apple'ın önüne gelmişken size bunu da göstereyim dedim. Burası normal insanların oturdukları bir alan. Yani kamusal alan diye geçiyor herhalde. Yani öyle düşünüyorum. Ondan sonra burada böyle şelalemsi böyle bir girişi var. Şu alt taraftan da giriliyor. Ama buradan giriş bence daha cool. Ve merdivenlere böyle baktığınız zaman merdivenlerin altında görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yakınlaştırırsam görebilirsiniz herhalde. Heh. Orası aşağı tarafı görüyor yani. Buralar cam. Gece olduğu zaman oralar ışıl ışıl oluyor. Çok güzel oluyor. Buradaki giriş de çok güzel. Şöyle burası var. Buradan böyle giriliyor. Çok güzel. Şu an ben girmeyeceğim tabii. Hayatımda gördüğüm herhalde en lüks yatma yeri. Çok güzelmiş. Burası Bentley'nin dizayn yeri. Şu sandalyenin detaylarına bakar mısınız? Aşırı güzelmiş. Arkada da çok iyi bir arabamız. Continental GT herhalde. Ama tam bilmiyorum ama çok güzel.
Çok güzel bir tasarım. Gördüğünüz gibi elle yapıyorlarmış. Zaten Bentley'i de elle yapıyorlar sayılır. Yani öyle hatırlıyorum. Şuraya bakın. Aşırı güzel. Bir Bentley Home'dan çıktım. İçeri girerken Bentley Home olduğunu anlamamışım. Ondan sonra ben böyle bir kendime böyle bir özgüvenle falan bir girdim içeri. Ondan sonra kadın dedi hani register yapmanız lazım, sizi kayıt etmemiz lazım dedi. Dedim tamam. Bana diyor ki business kartınızı alabilir miyim? Dedim ben öğrenciyim. O kadar böyle bir yani üzülmedim de yani içimden dedim ki inşallah ileride bana da benim de öyle bir business kartım olur, kendi işim olur. Sonra ben de böyle design week'lere gelip kendimi böyle kartımı verip kendimi öyle tanıtabilirim. İnşallah. Yapacağız. Arkadaşlar şimdi iyice dışarı çıktım. Burada Bar Basso diye bir yere geldik. Burası ilk Negroni'nin icat edildiği yer. İlk burada olmuş ve buranın özelliği bütün hani böyle eventlerde, bu Fashion Week ya da Design Week gibi eventlerde insanların, bütün designerların falan toplandığı bir yer. Çok aşırı kalabalık. Yani buralar normalde yol ama her yer insan dolu. Bakın. Burası da böyle. İçeriği göstermeye çalışacağım ama şuraya bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu Design Week vlogunun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Takip ederseniz de çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.